Şimdi bilirsiniz ki hepimizin farklı farklı hobileri vardır. Kimileri karanlıktan korkar, kimileri yükseklikten falan, bunlar uzar da gider. Peki ben bu soruyu kendime sorduğumda ilk başlarda pek bir şey diyemezdim. Çünkü cevabını henüz deneyimlememiştim. Ama maalesef neyden korktuğumu buldum. Tabii kötü yoldan. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Şimdi biz yine bir gün her yaz olduğu gibi ailecek tatile gitmek için hazırlandık. Tatil dediğime de bakmayın. Köye gidiyoruz. Tabii başka nereye gidebilirdik ki? Evde de büyük bir telaş var. Valizler hazırlandı, her şey yapıldı, hop yola çıktık. Sağ olsun amcam da köye gideceğinden ötürü babama demiş hadi gelin beraber gidelim abi diye. Onun arabasıyla beraber yola koyulduk. Amcam da çok uzun bir süre araba kullanamıyor diye her böyle 2-3 saatte bir dinlenme tesisinde durur. Ondan sonra tekrar yola çıkardık. Bir de çok müthiş bir tercih olarak öğlen sıcağında yola çıktığımızdan ötürü arabanın içerisinde sıcaktan ölüyordum resmen. Böyle annemin mutfaktaki sarı bezine dönmüştüm, siz düşünün. Neyse durduk. Ben gölgelik yer aradım haliyle iner inmez. Sağa baktım, sola baktım, bir tane çardak gördüm. Dedim ha burada biraz oturayım, dinleneyim. Annem tabii o sırada yol için hazırladığı poğaçaları, börekleri falan elime tutuşturdu. Bir yandan onları yiyorum, bir yandan böyle kendime gelmeye çalışıyorum. Derken kulağımda böyle vız vız diye bir ses duydum. Ne oluyor la dedim ama pek umursamadım. Ta ki elimi koyduğum yerden bir anda böyle bir acı hissedene kadar. Lan elimi bir çektim, baktım elimi koyduğum yerde arı varmış. Ne oluyor lan demeye kalmadan 4-5 tane arı çevremi sardı. Ama nasıl çığlık atıyorum. Birden başladım koşmaya. Alabildiğince koşuyorum. Dedim aa vallahi sokacaklar, kaç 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 kaç. Abi sağa sola bakmadan nasıl bir koştuysam hiç babamların seslenmesini bile umursamadım. Koştum koştum koştum, sonra birden aa diye yere yığıldım. Bir baktım ayağım sızlıyor. Yerdeyim, düşmüşüm. Şöyle dönüp bir arkama baktım. Arkamda yerde çivili bir tahta var. Ona basmışım koşarken. Çivi de paslı çivi. Ayağımdaki terliği delmiş geçmiş. Ben başladım ağlamaya. Ya işte bu nasıl bir şanssızlık, niye böyle bir şey başıma geliyor falan filan. Babam arkamdan geldi bir süre sonra. O sadece düştüm sanmış başta. Sonra dedim baba böyle böyle ayağıma çivi battı. O da benim o halimi görünce başladı söylenmeye. Ulan şol eşek, ben sana demedim mi bir arı yüzünden 100 metre koştun. Olimpiyatlara mı hazırlanıyorsun, ne yapıyorsun sen, amacın ne falan filan. Neyse başımıza iş açtın dedi. Ne güzel köye gidiyorduk, bize iş çıkarıyorsun falan diyerekten söylendi. Aldı beni kucağına, en yakın hastaneye doğru götürdü. Tetanoz aşısı oldum. <laughs> Yani bir gün içerisinde hem arıdan yedim iğneyi hem de hemşireden. Berbat bir gündü. Öyle işte. Peki sizin hiç böyle bir anınız var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.